Şimdi Gomis'in Al Hilal'den ayrılmasıyla birlikte acaba Galatasaray'a geliyor mu heyecanı yaşanıyor. Taraftarlardan da böyle bir heyecan var. Sevilen bir isimdi malum. İhtimal var mı? Gelebilir mi?
Evet, yani bonservisinin elinde olması, sözleşmesinin sona ermesiyle birlikte Bafétimbi Gomis Galatasaray'ın gündemine girmiş durumda. Fakat Galatasaray Kulübü'nün yönetiminin belirlediği bazı kriterler var. Bunların başında da tabii ki Gomis'in istediği ücret ve bir anlamda her fırsatta hem menajerinin hem kendisinin Galatasaray'da forma giymek istediğini deklare etmesinin ardından Sarı Kırmızı yönetim bu noktada Fransız futbolcudan bir fedakarlık istiyor. Kontrat şartlarının Galatasaray'ın gerçeklerine uyması konusunda net bir tavrı var. Eğer ortak noktada buluşursa Gomis ve Galatasaray yönetimi sözleşme şartlarında, o zaman taraftarın yeniden Galatasaray formasıyla görmek istediği Gomis'in dönüşü gerçekleşecek. Bu hafta içinde henüz daha resmi bir görüşme olmadı taraflar arasında. Ama bu hafta içinde Galatasaray hem Gomis'le hem de menajeri Mendy ile bir araya gelecek, bir görüşme gerçekleştirecek. Bu noktada Galatasaray'ın Gomis için belirlediği kontrat şartları var. 1,5 yıllık olarak Galatasaray'ın ayırdığı bütçe 1 ila 1,5 milyon euro bandında bonuslarla birlikte. Eğer Gomis bu şartları kabul ederse ve bu fedakarlığa imza atarsa yeniden Galatasaray forması giyecek. Neden yönetim bu transfere sıcak bakıyor? Aslında belki 36 yaşına gelmiş bir Gomis'in Galatasaray'ın transfer öncelikleri arasında yer almaması gerektiğini söyleyen, bu yorumu dile getiren de birçok kişi var. Ama Galatasaray yönetimi şu şekilde bakıyor bu transfer hamlesine: bir fırsat transferi. Çünkü bonservisi elinde. İki, Galatasaray'ı çok iyi tanıyor. Şampiyonluk yaşamış, tecrübeli, lider karakteri olan bir futbolcu. Ve yönetim bu genç kadroya hem abi hem de lider rolünde hem saha içinde hem de saha dışında katkı vereceğine inanıyor Gomis'in. Dediğim gibi eğer 1-1,5 milyon euro bandındaki bu teklifi Gomis kabul eder, daha yüksek bir ücret talep etmezse Bafetimbi Gomis'in Galatasaray'a geri dönüşü gerçekleşecek gibi duruyor.